Betonun yenmeyeceğini bir gün anlayacaksınız, döneceksiniz köylere.
Köydeki, çünkü gerçekten öyle. Şimdi eğer biz bunu yapmazsak bizim çocuklarımız dahi herkes şehire kaçıyor.
Evet.
Köyde hayatın olmadığını düşünüyor ama aslında öyle değil. Gerçekten çalışılsa ve üretilmiş olsa herkes köyde durmaya yavaş yavaş, zaten İzmit'teki insanlar da köye, yani şehirdeki insanlar da köye geliyor, öyle söyleyebilirim yani.
Evet.
Bütün bayanlar da, buradaki kalan bayanlar da bunu görecekler. Bu işlerin bu kadar zor olmadığını görecekler. Gelinler de o şekilde.
Evet.
Yani geriye dönüş olacak diye düşünüyoruz ve umut ediyoruz.
Peki. Teşekkür.
Yaşamak benim için daha güzel. Çünkü doğal beslenmekten yanayız. Bu şekilde çocuklarımızın da doğal ortamda büyümesi daha çok doğru olarak düşünüyoruz.
Evet. Bunları düşünerek bir araya geldiniz kadınlar ve kooperatif kurdunuz.
Evet. Aynen. Evet.
Umutlu musun bu kooperatiften?
Evet, inşallah çok güzel olacak.
Ben de bir an önce bu tesislerin kurulmasını istiyoruz. Hep beraber bir şeyler yapmamız için bu tesislerin bir an önce kurulması gerekiyor.
Evet.
Çoluk çocuğumuz hep beraber kalkınmamız gerekiyor çünkü. Bu farkındalığı sağlayalım.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, burada bu gördüğünüz kadın arkadaşlarımız bir kooperatif kurarak köylerin yeniden gelişmesi, modern koşullarda tarım ve hayvancılık yapılması, burada elde edilen ürünlerin de ekonomiye, köy ekonomisine aynı zamanda hem de ev ekonomisine katkıda bulunması için çaba harcıyorlar. İnsanların bir araya gelmesi gerekiyor. Tıpkı bu köyde olduğu gibi. Kadınlar çalışmak, üretmek istiyorlar. Bir araya geldiler, kooperatifi kurdular. Şimdi sıra Büyükşehir'in yapacaklarında. Tahir Bey zaten gerekli talimatları vermişti. O doğrultuda Muhtarlık İşleri Daire Başkanı Numan Bey, diğer taraftan Hasan Bey gerçekten çok ciddi çalışmalara imza atıyorlar. Ve artık bu köy hazır. Onları da bekliyorlar. Diyorlar ki tesislerimizi kuralım artık. Biz hazırız. Öyle mi?
Evet, biz hazırız.
Hazır mıyız?
Biz hazırız. Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Biz hazırız.
Biz hazırız, bekliyoruz artık.
Değil mi?
Bekliyoruz.
<laughs>
Şimdi bu işte biz şimdi babadan, atadan süregele bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama amatörce. Yani büyüklerden gördüğümüz kadarıyla, öğrendiğimiz kadarıyla.
Evet.
Ama biz bu işe artık hani bir kendi ürünlerimize bir değer katıp, biraz da kâr marjını yükseltip, kendimiz işleyip bu şekilde biraz daha fazla para kazanmak istiyoruz daha doğrusu.
Hı hı. Evet.
Yani
Hem evet.
Gerçekten doğru olarak yani burada biz yerimizde yurdumuzda kalmak istiyoruz ve kesinlikle üretmek istiyoruz. Ve bunu en iyi şekilde yapmak istiyoruz ve en modern şekilde yapmak istiyoruz.
Evet. Peki.
Bunu da desteksiz yapamayız. Yani devletin desteği olmak gerekiyor ki biz ilerleyebilelim.
Evet.
Bekliyoruz Tahir Bey'i, Numan Bey'i, Hasan Bey'i en kısa zamanda. Görüşmek üzere inşallah.
Bu arada fiyatlar acaba?
Bu kadar.
Evet. Evet, Tahir Bey, Hasan Bey ve Numan Bey ve diğer arkadaşların bu işlerle ilgili olan herkesi bu köye beklendiğini biz de buradan söyleyelim. Hakikaten köylerimiz güzel.
Bu fırında şöyle göster de şu fırında bir de yemeği bekliyoruz.
Burada yaşam bitmesin. Burada fırınımız da var diyor ablamız ve bu fırında da tabii mancarlı pide mi yapıyorsun?
Bir de mancarlı bir de İnşallah bekliyoruz yemeği.
Evet.
Evet, kim bekliyor? Şöyle söyle bak.
Başkanlarımızı, bütün başkanlarımızı bekliyoruz. İnşallah buyurun gelin.
Evet. Üretmek istiyor insanlar ama dediğimiz gibi modern bir tesiste, modern bir şekilde tarım ve hayvancılığı yapmak istiyorlar. Hem köy ekonomisine hem de kentteki insanların gıda ihtiyacını karşılamak adına çalışmalarını devam ettiriyorlar. Ama diyorlar ki bir an önce tesislerimiz kurulsun. Büyükşehir Belediyesi'nin %75 hibeli desteklerini artık biz hazırız, gelip yapsınlar diyorsun.
Bekliyoruz. Evet.
Yapsınlar evet abi.
Bir şey söyle, sen söylesene.
Çünkü gerçekten süt diye içtiklerinin ne olduğunu gerçekten kendileri de bilmiyorlardır. Doğru mu?
Hı hı.
Peynir olarak olsun katkı maddesi yüksektir, yoğurt da olsun katkı maddesi yüksektir. Ama bizdeki gerçekten doğal yani.
Evet. En çok ne üretmeyi hedefliyorsunuz?
Vallahi en çok süt olabilir ama peynir olabilir, dediğim gibi tereyağı olabilir. Dartı biraz zahmetlidir. En son planda da olabilir. Yani bu az
Ama temel gıda maddelerini üretmek daha şey.
daha, evet, daha kooperatif olarak daha verimli bence.
Evet. Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum.
Biz hazırız. Bekliyoruz.
Evet. Evet Tahir Bey, evet Hasan Bey, evet Numan Bey. Kadınlar hazır. Sizlerin destekleriyle üretmek istiyorlar. Daha çok üretmek istiyorlar.
Sabahtan kalktım da sütü pişirdim da sesi değil yar yar burçak yası var. Biz hazırız. Bekliyoruz.
Evet. Evet Tahir Bey, evet Hasan Bey, evet Numan Bey. Kadınlar hazır. Sizlerin destekleriyle üretmek istiyorlar. Daha çok üretmek istiyorlar.